Ereğli'de otomobil ile hafif ticari araç çarpıştı, 2 yaralı. Konya'nın Ereğli ilçesinde meydana gelen trafik kazasında otomobil ile hafif ticari aracın çarpıştığı kazada 2 kişi yaralandı. Kaza Ereğli ilçesi Barbaros Mahallesi 92669. sokak ile 92672. sokağın kesiştiği kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre D.Y idaresindeki 42 TC 442 plakalı otomobil ile N.A yönetimindeki 42 ADL 202 plakalı hafif ticari aracın karışmış olduğu kazada otomobil sürücüsü D.Y ile araçta bulunan yaşı küçük çocuğu hafif şekilde yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayı yaralılar hafif sıyrıklarla atlattığı öğrenilirken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Kazada yaralanan anne ve kızına geçmiş olsun diyor, acil şifalar diliyoruz. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.